Ne var ne yok?
Evet.
Sesli konuş. Nasıl geçiyor günler?
İyi günler.
Gasri'ye falan gidiyor mu?
Hayır.
Bu sene sen İzmir'e geleceğini bir söyledin. Duyduk ama niye gelmedin?
Bu yıl geleceğim.
Bu sene gelecek.
He.
Ablamı da getireceğim mi?
O gelmiyor. Bir hasta oluyorum yolda.
Efendim?
Yolda hastalandı, gelmiyor.
Ha, gelmek istemiyor.
Araba tuturum.
Ha, Evet.
Fena oluyor.
Nasıl, sıhhatin nasıl?
Sıhhatim bu sıra iyi.
İyi sen. Keşku'da meşkuda gidiyor mu?
Gidiyorum ya, ne ya?
Yaş kaç Davut emmi?
75.
Kaç?
75.
75. Çok güzel.
Nere Mustafa?
Neler söylemek istersin mikrofona?
Ne söylemek istiyorsan de bakın.
Yani
Ne soruyorsan söyleyeyim.
<laughs> Yani çocuklarına, eşine, dostuna bir mesajını var mı?
Baba.
Efendim?
Mesaj ne diyeyim?
Şöyle kamera.
Dursun, Hayati da
Sana da alacağım.
Hepsine dua ediyorum.
Dua ediyorsun. Allah'ın duası üzerinize olsun.